Büyük hareket çekti Ünal. Ama önemli değil. Alpaslan çıkınca ben de onunla gideceğim. Herkes Londra'ya diyebilecek ama uçak Madrid'e inecek.
Niye Madrid?
Londra'ya iner inmez Ünal'ın adamları karşılar bizi.
Dur o zaman ben enişteye haber vereyim de şu uçağın rotasını değiştirsin.
Ben hallettim onu, sen dert etme.
Vay arkadaş. Nihayet devlet duruma el attı yani. Ben de kendi başıma çırpın Karadeniz deyip duruyorum.
Yalnız değilsin Hızır Reis. Hem Alpaslan'ı kimseye yedirtmem.
Çocuğu da istihbaratçı yapmayasın ha başıma. Bir çamurdan kurtarıp öbürüne. Hem bizim alemde sevilmez böyle şeyler bak.
Alpaslan pırlanta gibi bir çocuk. Onun ne senin masanda işi var, ne benim masamda.
Ben de onu diyorum. O pırlantayı bu bataklığa nasıl çektiler?
Toplantı başladı efendim.
Sesi dışarı ver. Sen de biraz hava al dışarıda.
Arkadaşlar, bu gece aramızda üç yeni kardeşimiz var. İki kardeşimiz daha önce ölen ağabeylerinin veliahtıydı. Bugün asaleten buradalar. Kendilerinin acıları henüz çok yeni. Başsağlığı diliyorum.
Başınız sağ olsun.
Alpaslan Çakırbeyli ise amcasının yerine aramızda. Kendisi henüz çok genç olmasına rağmen ailesi için konuşmak ve onların sorumluluklarını üstlenmek için burada. Öyle değil mi Alpaslan?
Doğrudur Ünal Bey.
Evet. Yeni eskiyi siler. Kan, kanla temizlenmez. Bu geceden itibaren herhangi bir hamle yapılırsa kendi şahsıma yapılmış olarak algılayacağım ve şahsen ben cevap vereceğim.
Ünal Bey, müsaade ederseniz kardeşlerimizi dinleyelim. Yaşanan üzücü hadiselerden sonra herkesin söylemek isteyecekleri vardır.
Benim var.
Buyur tipi, seni dinliyoruz.
Şimdi biz bu masaya niye oturduk dadaşlar? Yemek yemeye oturmadık değil mi? Birbirimizi yemeye hiç oturmadık. Niye oturduk? Ticaret yapmak için. Ama son zamanlarda bu masada kalkan eller şu ülkeye silah satalım, bu ülkeye ambargo koyalım diye değil, onun ölümüne, bunun kalımına, bunun doğumuna olmaya başladı. Bunun neresi ticaret dadaşlar ben anlamadım.
Tipi doğru söylüyor. Benim de söyleyeceğim doğrular var. Müsaadenizle. Hem toplantıya başlarken kardeşler, kardeşlerimiz diyoruz. Hem de burada birbirimizi ölümle tehdit edip sokakta kardeş kanı döküyoruz. Başıma gelen onca şeye rağmen Hızır'la ben düşmanlığı bir kenara bırakıp ticarete devam ettik. Yanlış mı yaptık? Bence hayır. Ama yanlış yapanlar bu masada oturuyor. Yanlış yaptıklarının farkında değiller.
Bana diyorsun da herkes bir konuşsun, sonra ben toptan cevap vereyim.
Cemal, toptan verilecek bir cevap yok. Sen bu masadaki herkese yanlış yaptın. Ünal Bey olmasa bu masadaki herkes seni bir kaşık suda boğar.
İşte o biraz zor. Ünal Bey olmasa bu masaya oturmaz. Hepinizi tek tek öldürürdüm.
Cemal. Senin gücün kadar bu masadakileri onla çarp, yüzle çarp, binle çarp.
Senin niye ticaret yapmak istemediğin belli. Sen hesap bilmiyorsun.
Kan ticareti yapmıyoruz biz burada. Ama dökülen kanın hesabını yapmayı hepimiz biliriz.
Ünal Bey. Açıkçası siz bir uzlaşma deyince ben büyük bir ümitle geldim bu masaya. Yeni eskiyi siler diyorsunuz. Benim gördüğüm kadarıyla yeni olan tek şey bu masada Hızır'ın yerinde onun yeğeninin oturması. Herkesin eskinin hesabını bu kadar güttüğü bir yerde bu nasıl bir yenidir?
Savaş. Konuşmak iyidir. Konuşamadığımız için savaşıyoruz. Eskiyi unutmamak da iyidir. Aksi halde yeni çabuk eskir. Benim başlatmak istediğim yeni, dediğim gibi Hızır'ın yerine Alpaslan'ı oturtarak ona şu emri vermek. Cemal'in yaptıklarından dolayı Çakırbeyli ailesi kin gütmeyecek. Kan davası gütmeyecek. Ve bu dava burada sona erecek. Eğer kan davası gütmeye devam ederlerse Çakırbeyli ailesi yok edilecek. Cemal, Çakırbeyli ailesinin bugüne kadar yaptıklarından dolayı kan davası gütmeye devam ederse aynı şey onun için de geçerli olacak. Cemal, bize ailen adına söz ver bakalım.
Bana söz ver diyorsunuz da Ünal Bey. Korkak Hızır'ın yerine yirmi beş yaşında ağzı süt kokan bir bebeği oturtmuşsunuz. Ailesi adına söz verecekmiş. Peh! Bu çocuğun kendisi ne ki sözü ne ola ben karşısında söz edeyim.
<clears throat> Ee, benim yaşımın pek bir önemi yok. Bana söyleyeceğiniz her şey amcama söylediğiniz şeylerdir. Benim vereceğim sözler de amcamın sözleri olacaktır.
Hangisininki? Komaya soktuğum İlyas amcanın mı? Yoksa metresinin koynuna saklanan Hızır amcanın mı?
Kemal!
Tamam Ünal Bey. Madem bu süt kuzusuna söylenenler Hızır'a söylenmiş sayılıyor, o halde Hızır Çakırbeyli şunu iyi bilsin ki ben onu, komadaki kardeşini, oğlunu, metresinden doğacak çocuk erkekse onu ve hatta şu karşımda duran yeğenini teker teker öldüreceğim.
Alpaslan.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.